Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin kamera arkası görüntüleri yayıldı. Ben de bu görüntüleri sizler için bir araya toplayarak video halinde hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Yeni bölümün güzel sahnelerinde, güzel bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.